Allah. Aleykümselam Metin Bey hemen geldi ya. Aha. doksan beş evreni aleykümselam. Musa sen miydin? Ö bir dakika. Ha, Ö. Ö başka biriydi. Patates de geldi galiba. Aleykümselam. Az, Azralis. Ha, Azralis gelmiş. Aleykümselam hoş geldin. <clears throat> Bugün tipim yok. İsmet sana edit yaptım. Insta yaptım. Ha, Insta'ya mı attın? Ha, ona bakarım madem. Onu unutmuşum ben. Abi Isabella'yı çağırayım mı? Yani çok da gerek yok. İsterse kendisi gelsin. Aleykümselam Dino hoş geldin. Dino seni de hatırlıyorum ben ya. Sen eskilerdensin herhalde. As Mustik. Mustik. Mustik Musa mı? Sanırım Musa. Tamam. <laughs> Ee, Mustik deyince. Mus e, Musa sen şey oynuyor musun? Ee, ne o? Sat, satranç. Metin oynuyor bak. Aslında satranç yayını mı açsaydım ya acaba? Hakikaten satranç yayını açsam da olurdu ya. Gel versus. Dino Musa gel versus. Ben şimdi V S'ye nasıl geleyim yayındayım? Uzun zamandır yayınlara gelemedim, unutmuşsun beni. Lan ne alakası var? Dino seni hatırladım dedim ya. Lan bir ismin değişik. Unutmuşsun diyorsun. İsmin değişik burada. İsmin değişikken nasıl hatırlamamı bekliyorsun?
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Tövbe estağfirullah. Adamın ismi değişik. Hatırlamıyorum diye bana neler diyor. Orasını sen bileceksin. He, ben bileceğim. İşim gücüm yok. Kes. Olmazsan olmaz, biraz çiçeklerim. Yazdık, yazdıklarıma bak. Hakikaten yazamadım. Yüz değişmiş, yer değişmiş ama hala aynı. Yer hala aynı ya. Toprağım havalanmaz, gurur girer bahçelerim. Olmazsan olmaz, biraz çiçeklerim. Toprağım havalanmaz, gurur girer bahçelerim. Oldular hatırladı, aynen oldular hatırlıyor onu. Arkada ranza yok, hem de mavi. Mavi ranza yok şu an, evet. Musa arama beni. Niye Musa arıyor mu şu anda? Bu bir serüvenin mavi direği. Mavi direk. Birisi seni andı, evet. Mavi direk. Masmavi direk. Hep sıkıldı ya.
Musa biraz izliyor sonra çıkıyor. Evet. Sende öyle bir şey yok. Ha. Çıkmadım, hesap değiştirdim. Ha. Bu yayın burada keşfete düşmeyecek gibi yine. Düşmezse iki dakika sonra TikTok'a geçeriz. Toprağın havanın hakkını verir bahçenin hakkını. Bir de Musa bazı şeyleri kabullenemiyor, yalan diyor. Yalan mı söylüyor? Ama hesap değiştirmiş. İki telefondan izleyen Musa, beni hatırladım. Hatırladım hatırladım. O bayağı iyi. O diğer telefon annenin mi?
Ay. İsmet'ten Marul git. Tabletin hesabından. Bazen öyle. Tamam. TikTok'a geçiyoruz gençler. Hadi ge- e, şeye gönderiye link atmıştım. Musa sen de geleceksen gel. TikTok'a geçiyorum.